Hülya'nın Terapi Dünyası'ndan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ithal pamuk buklet ipten yapmış olduğum askılı crop bluzun tanıtımını yapmaya çalışacağım. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Tasarımı kesinlikle bana ait. Ne yapabilirim diye düşünürken askılı bir crop yapayım dedim. Ama bunda biraz farklılıklar olsun istedim. Lastik kısmını farklı yaptım. 3 boyutlu waffle bir örnek koydum. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Beğenilerinizi beni destekleyerek, yorum yaparak, abone olarak belirtirseniz çok sevinirim. Evet, videoma başlıyoruz. Herkese kolay gelsin. İpliğimi şöyle bir tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Pamuk buklet iplik. Yine ben bunu kiloyla alıyorum. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olup beğenmeyi, bildirimleri açmayı, özellikle de yorum yapmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkürler. İpliğimi şöyle göstereyim. Pamuk buklet bir iplik. Ben her zamanki gibi Karşıyaka'dan kiloyla almış olduğum bir iplik bu. Evimde vardı benim. Evimde vardı. Böyle ipliklerimi sıralıyorum. Bununla ne yapabilirim, ne yapabilirim diye düşünürken askılı bir crop yapmayı düşündüm. Ama biraz farklılık katmayı düşündüm. Ben hamur işlerinde de öyle yapıyorum. Tarifin üzerine biraz değişiklikler yapıyorum. İpliğimi tanıttıktan sonra şöyle 6 milim bir tığ kullandım. Ben bir parçasını yaptım. Sizleri fazla bekletmemek adına şu şekilde göstermek istiyorum size. Şöyle inşallah gözüküyordur. Kısa bir crop, altı lastik fakat lastik tekniği tamamen farklı. Düşünürken bu aklıma geldi. Çok hoş durdu arkadaşlar. Bu yanlarını lastik yapayım dedim böyle. Ama burada waffle örneğimiz olduğu için burası uzun, burası lastik olmadı. Şöyle getireyim biraz daha. Burası uzun, burası böyle lastik olmadı. O zaman ben de her tarafı waffle olmasın dedim. Burası farklılık olsun. Şuradan bir kol kesimi bırakmak istedim. Burayı trabzan olarak çalıştım. Ben şimdi sizlere sayılarını verip beraber yapacağız. İkinci parçayı da yaptım. Çünkü bugün biraz fazla video çekmek istiyorum. Bugün biraz fazla video çekmek istiyorum. Şu şekilde ikinci videomuzu da yaptık. İkinci parçamı da yaptım. Bu ikinci parçamın son sırasını sizlerle beraber yapmak istiyorum. Bitimine yakın burayı göstereceğim sizlere. Çünkü orası çok farklı oldu.
1, 2, 3, 4, 5. Ya da şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi bu burada dursun. Çok küçük bir parçada burayı göstereyim ben size. Bitimini tekrar beraber yapalım. Evet, şöyle şu bu burada dursun. Burası lastik ama düz lastik değil, ilmeklerimizden arasından alıyoruz. Şöyle önce zincir çekiyoruz. Bana çok güzel geldi. İnşallah beğenirsiniz sizler de. Şöyle küçük bir parça halinde göstermek istiyorum ki sizler de yaparsanız bu şekilde yapın diye. Şimdi böyle kısa bir zincir çektim. Burada bütün başaklarımızın içine birer tane sık iğne yapıyoruz. Şu şekilde. İpliğim birazcık buklet ip olduğu için tutuyor ama harika bir iplik. Bundan şey yaptım, uzun crop da yaptım. Şu şekilde ilk önce bütün sık iğnelerimize batıyoruz. Sık iğne herkes biliyor ama hatırlamak isteyen ya da henüz yeni başlamak isteyen, benim gibi böyle 53 yaşında bu işlere girmek isteyen, bilmeyen arkadaşlarım varsa videomun altına linki bırakıyorum. Oradan sık iğne tekniklerine bakabilirsiniz. İlk sırada bütün sık iğnemizi yaptık. Başaklarımıza döndük. Arkaya dönerken iki zincir çekiyorum ben sıkmaması adına. Şurada gördüğümüz başaklarımız var. Bu başaklarımızın ön tarafı değil arka tarafına batıyoruz. Bakın şurada başaklarımız var. Bu ön tarafı değil, şöyle arka tarafına batıyoruz. Burada üçüncü başağımız var. Şu şekilde göstereyim. Üçüncü başağımızın ön tarafı değil. Burada hep arka tarafına batacağız. Yani kaç sıra yapmak isterseniz bunu biraz daha fazla kalın da yapabilirsiniz. Şöyle korsajlı da olabilir aslında. Ben bunu yaptıktan sonra aklıma geldi. Beli tamamen korsaj şeklinde sarabilir. Üstüne böyle 4-5 sıra örnek koyabiliriz. O da olabilir. Burada sıra sonuna geldik. 2 tane zincir çekiyoruz. Örneğimizi döndürüyoruz. Hemen şu noktaya batıyoruz. Dibine batıyoruz. Yani ilk başağa batıyoruz. Ama arkasına batıyoruz. Ön tarafı değil, başağımızın arkası. Şöyle arkasına batıyoruz.
Böyle çizgi şeklinde bir görünüm veriyor. Çok hoş bir görüntü oluyor. Bundan atkı da yapabiliriz, bere de yapabiliriz, yelekler olabilir. Çok da çabuk ilerleyen bir örgü tekniği. Yine iki zincirimizi çektik, döndürdük. Hemen ilk gelen başak noktamız burası. Bakın iki sıra daha gidip size örneği kuracağım. İki sıra daha gidip size waffle örneğini göstermek istiyorum. Waffle örneği çok hoş durdu. 3 boyutlu bir örnek. Ama şey değil, zor bir örnek değil. Arkadan ve önden ilerliyor. Yine başa gel, sıramızın sonuna geldik. Bakın örnek kendini belli etmeye başladı. Şu şekilde bir sıra daha yapalım. Şöyle başaklarımızın arkasına batıyoruz. Başaklarımızın arkasına batıyoruz. Başağımızın önü değil, hemen arkası. Dediğim gibi bunu korsaj şeklinde de yapabiliriz. İki tane zincir çektik. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Ön tarafı burası. Arkadan bir sıramızı daha gidelim. Örneğimiz iyice belirginleşsin ve anlaşılır olsun. Şöyle başağımız burada. Başağımızın arkasından bir tane alıyoruz. Başağımızın arkasından bir tane alıyoruz. Öndekini hiç ellemiyoruz. Öne doğru bir çizgi yapmış oluyoruz. Buradaki en sona da batalım. Evet, buklet olduğu için birazcık burada tutuyor. İçine batabiliriz bunu. Şimdi 1, 2, 3 tane zincirle döndük. Buradaki trabzanımızı herkes biliyor. 3'te çıkıyor. Ben şimdi size şu şekilde waffle örneğimizi göstermek istiyorum. Waffle örneğimiz 3 tane zincir çektikten sonra trabzanlara da oluyor. Ben buraya uyguladım. Tasarımı tamamen bana ait olduğu için söylüyorum. Başını doluyoruz. Bu sık iğnelerimizin şöyle tığımızı içeriye sokup dışarıya çıkarıyoruz. Şöyle bir görüntümüz var. Buradan ilmeğimizi çekiyoruz. 1, 2, 3'te çıkıyoruz. Başını doluyoruz. Şimdi dıştan yapmıştık. Şimdi de içten yapacağız. Dıştan aldık. Buraya arkada kalıyor. Burası arkada kalıyor. Şöyle çektik. 1, 2, 3. Bakın bir dıştan bir içten. Başını aldık. Şimdi dıştan yapacağız. Bu sık iğnemizi böyle yapıp şuradaki sık iğnemizi kendimize doğru yapacağız. 1, 2, 3. Şimdi içtekine geldi. Başını doladık.
En son battığımız nokta ile buradaki sık iğneler. En son battığımız sık iğne ile buradaki sık iğneden oluşuyor. En son battığımız sık iğneye batıyoruz. Şu şekilde içeriye alıyoruz. Bakın bu görüntü içeride. 1, 2, 3. İlk sırada örneğimiz çıkmaya başladı. Arka sırasını da göstermek istiyorum ben sizlere. İyice örnek anlaşılır olsun diye. Bakın son battığımız nokta burası. Son battığımız noktaya batıyoruz. Diğer nokta yanındaki nokta, buraya batıp 3 ilmeğimiz var. 3'te çıkarıyoruz. Şimdi kendimize doğru olan tarafı yapacağız. Yine son battığımız noktaya batıyoruz. Bu sefer tığımızı kendimize doğru çeviriyoruz. Buradaki çıkıntı bize doğru geliyor. 1, 2, 3'te çıkıyoruz. Şimdi içeriye doğru yapacağız. En son noktaya batıyoruz. Şöyle en son noktaya batıyoruz. Pardon. Şöyle en son noktadan bu tarafa doğru, diğer noktadan şu çıkıntımız arkada kalıyor. 1, 2, 3'te çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın örneğimiz bu. Şimdi arkayı da göstereyim ben size. 1, 2, 3. Burada da göstereceğim. Şimdi burada bir içe doğru var. Bir de kendimize doğru olan üçlü trabzanlarımız var. Bakın bir iç bir dış, bir iç bir dış. Bunları yine aynı şekilde yapacağız. Bakın bu dışa doğru olan, dışa doğru olanı dışa doğru tığımızı arasından geçirip 1, 2, 3'te çekiyoruz. Başını doladık. Kendimize doğru olanın hemen beline doluyoruz. 1, 2, 3. Şimdi dışta olan da sıra. Dışta olanın da dış kısmından şu şekilde beline doluyoruz. İç tarafta olanın kendimize doğru beline doluyoruz. Hep beline doluyoruz arkadaşlar trabzanlarımızın. Şimdi ben size yapmış olduğum parçada göstermek istiyorum. Şurada sonuncuyu da yapayım. 1, 2, 3. Bakın burası bizim ön tarafımız. 3 boyutlu waffle örneğimiz harika. Şimdi yapmış olduğum ikinci parçanın son sırasındaydım. Sizlerle beraber yapmak istedim. Buradaki son sırayı beraber yapalım. Daha anlaşılır olsun. Buradaki kenarda 6 tane Üçlü trabzanımız var. Başını doluyoruz. Trabzanımızın üstüne batıp 3 ilmeğimiz var. 3 ilmeğimiz var. Birini çektik. 2, 3. Başını doladık. Trabzanımıza battık. 3 ilmeğimiz var. 1, 2, 3 de çektik. Burada ben 6 tane trabzan yaptım. Daha az da yapabilirsiniz. 7, 8, 10 da yapabilirsiniz. 2, 3, 5. Bir tane daha trabzanımız olacak. Burada 6 tane trabzanımız oldu. 6 tane trabzan olduktan sonra örneğe geçiyoruz. Bakın arkadaşlar, buradaki ilk waffle'ımız şu dışarı doğru olan. O zaman dışarıdan beline doluyoruz. 1, 2, 3 de çekiyoruz. İçeri olan kısmında şu şekilde yapıyoruz. 1, 2, 3. Dışarıya geldik. Dışarıdan beline doladık. Şöyle 1, 2, 3. Dışarıdakinin beline doluyoruz dışarıdan. İçeriden de bu bacakların tamamen ortasına batarak üçlü trabzan yapıyoruz. Gayet basit. Bluzum hakkında biraz bilgi vermek istiyorum size. Ben 60 tane zincirle başladım. Küçük bir beden, S beden çalıştım. 60 tane zincirle başladım. Bir 5 sıra bu korsaj gibi lastikten yaptım. Daha sonra kenarlarına 6'şer tane sağdan ve soldan olmak üzere, bir taraftan yapayım, bir taraftan anlatayım. Sağdan ve soldan olmak üzere 6 tane trabzan yaptım kenar kısmı olsun diye. Burayı da 12 sıra yaptım ilk parçamı. 12 sıra yeterli diye düşündüm ama siz uzatmak istiyorsanız bu 12 sayı sırasını 20, 25 ya da böyle tunik gibi de yapabilirsiniz. O zaman kafes sayılarımızı arttıracağız. Burada benim kafes sayım 12. 12 tane yaptıktan sonra bu 6 tane olan trabzanlarımızı kol için hiç ellemedim. Hemen waffle örneğimize başladım. Orası da aynen kol kesim gibi oldu. Kol kesme yeri gibi oldu. Şimdi evet arkadaşlar, herkesten özür dilerim. Az önce koltuk kesim yerini söylerken teknik bir arızadan dolayı kameramız durdu. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Waffle'larımızı yapıyoruz. Öndeki taraftan beline dolayıp 3'te çekiyoruz. Arkadan da arka tarafından dolayıp çekiyoruz şu şekilde. Bir önden bir arkadan, bir önden bir arkadan, böyle arkadan doluyoruz.
Şimdi sıramız ön tarafta. Arkadan doluyoruz. Kol tarafına, kol kesim tarafına geldi. Diğer bluzumuzun askılarını ben yapmıştım. Bunu beraber yapmak adına yapmadım. Şimdi beraber yapacağız bunu. Buradaki son waffle'ımızı da yapıyoruz. Bu dışarıya doğru. Dışarıya doğru waffle'ımızı yaptık. 2, 4, 6 tane burada trabzanımız var. Şimdi burasını kol kesim olarak da sayıyorum ben. 1, 2, 3 tane zincir çekip şurada kaç tane yapmışız? Şu şekilde bakalım. Burada burayı bıraktık şimdi. 1, 1, şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane. 5 tane de arkada 10 tane trabzanımız var. Şu bir sayıyoruz. Arkadaki şöyle ikinci waffle'ımızın ayağı. İpim çok güzel bir iplik ama biraz buklet olduğu için, bir de tığım kalın olduğu için birazcık tutuyor. Şöyle 10 tane waffle yapacağız. 5 önde, 5 tane arkada olmak üzere. Bu bizim askımız olacak. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4. Şöyle sıra arkaya gelince arkadan alıyoruz. Örneğimiz çok basit. Bebek battaniyelerinde harika durur. Ben bunu şişli olanını yapmıştım. Ama tığlı olanını sizlerle yapıyorum. Şöyle bir sayalım. Şuradaki 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Burada kutucuklarımızı sayalım. 1, 2, 3, 4. Eşit olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir bütün, bir de arkadan yapacağız. Şuradaki arkamızdaki waffle'ımızın bacağı. Şöyle. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. waffle'ımız. Bir daha böyle bakalım. Şöyle bu 1, 2, 3, 4, 5. Bununla beraber 6. Yani önde 2, 4, 5 tane bacağımız olacak. Şu arkada 2, 4, 5 tane bacağımız oldu. Şimdi arkaya dönüyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. Döndürüyoruz. Şimdi askımızı çıkarıyoruz. Bakın buradaki bacak bize doğru, hemen beline doluyoruz. Arkadakinin arkadan Burayı da böyle askı biçiminde çıkacağız. Diğer tarafını da beraber yapıp en son dikim kısmı kalacak. Burada askı boyunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bunu daha ince bir askı da yapabilirsiniz. Ben birazcık kalın olsun istedim. O yüzden 10 tane, 11 tane bacak yaptım. Ama siz 3 tane, 4 tane de yapabilirsiniz. Son bacağımıza geldik. Son bacağımızın şu tepe noktası var. Buralarda böyle tepe noktalarına batacağız. İpliğimiz biraz kalın olduğu için burada şöyle burası sağlam olsun diye 2 taneden geçiyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3 tane yapıp dönüyoruz. Şöyle bir göstermek istiyorum size. Burası kol kesimimiz. Burası da bizim bluzumuzun askı boyu. Şimdi burada içten başlıyoruz. Hemen iç taraftan 1, 2, 3. Dışarıdan başlıyoruz. 2, 3. Şöyle 1, 2, 3. Az kaldı arkadaşlar. Diğer bluzumuzdaki askı boyunu ben sayayım, beraber sayalım. Burası içten, şurası dıştan, burası içten. Buranın tepe noktasına batıyoruz. Ben şöyle yapıyorum. Burada bir tane dişe batıp ikili alıyorum. Bir tane diş almıyorum çünkü oradan ince olduğu için şey yapabilir. Kopabilir yani. Ama iki tanesi tutar diye düşünüyorum. Bir, şöyle 1, 2, 3. Şimdi şöyle ben size bir göstereyim. 1, 2, 3 sıram olmuş. Buraya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ben bunu yapıp bu taraftaki askının da bitimine doğru yapıp geleceğim. Tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz hep beraber. Ben bir tane kolunu yaptım. İkinci kolunu da yaptım. Şöyle göstereyim size. Son sırasını beraber yapmak istedim. Son sırasından sonra bluzumuzun dikim aşamasına geçeceğiz. Burada yine bir tane geldi. Biz bunu ikili yapıyoruz. Şöyle altından dolaştırıp 1, 2, 3. Burada son sırayı yapıyoruz. Tekrar etmiş olalım waffle örneğimize. Şöyle düzgün de dursun örneğimiz. Evet, başını alıyoruz. Ön taraftan beline doluyoruz. 3'te çekiyoruz. Arkadakine arkadan doluyoruz. 3'te çekiyoruz. Ön tarafına önden doluyoruz. Buradaki askımızı da tamamlamak üzereyiz. Şimdi ipliğimizi kesip Bluzumuzun dikim aşamasına geçeceğiz. Burada son iki tane kaldı. Arkadakinde sıra. Arkadakinin beline doluyoruz. Buradaki en son waffle direğimizin de şu şekilde tepesine gelip iki tane dişten diyelim. İki tane dişten çıkarıyoruz. Şöyle keselim. İlmeğimizin içinden geçirelim. Şimdi dikim aşamasına beraber geçebiliriz. Burada ben bir bakayım. Evet, şöyle. Pardon. Şöyle buradakini hemen içeri alayım. Daha sonradan daha temiz görüntüsünü yapacağız. Evet, burası yüzü. Burasının da yüzüne bakalım. Şöyle yapacağız. Burasının da yüzü burası. Yüz yüze gelecek. İpliğimizi geçirelim. Geçiremedik ipliğimizi. İpliğimizi şöyle birazcık uzun geçirelim. Buradan kesip örgümüz yüz yüze gelecek. Şöyle örgümüz yüz yüze gelecek. Lastiklerimizin dişleri burada. Buradan itibaren hepsine kaydırma yöntemiyle yapabiliriz bunu. Ya da böyle sarma yöntemi de yapabilirsiniz. Ben kaydırma yöntemiyle yaptım. Ama sarma yöntemi de olur. Şöyle bir buradan, bir buradan şöyle dikeceğiz. Böyle. Böyle de dikebiliriz. Biraz daha çabuk olsun diye. Şöyle iğne ardı. İğne ardı dikişi de yapabiliriz. Buradan şöyle. Bunu koltuk altına kadar geleceğiz. Şuraya kadar geleceğiz. Biraz devam edelim. Evet, dediğim gibi iğne ardı da yapabiliriz. Sarma işlemini de yapabiliriz. Tığla da yapabilirsiniz. Eğer istiyorsanız tığla da birleştirebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ben iğne ile yapmak istedim. Tığla da olur. Tığla da bir önünden, bir bluzumuzun önünden, bir arkasından gelerek o şekilde de dikebiliriz. Bağlantımızı yapabiliriz.
Çok hoş bir bluz olacak. Bu ipliğin başka renklerini bulursam onlardan da almak istiyorum. İplik çok hoşuma gitti. Buklet buklet duruyor. Evet, ben ilerleyeyim. Bluzumuzu şu şekilde dikeceğiz. Yanlarını, askılarını, burasını dikip en sonunda beraber olalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, crop bluzumuzun dikim aşamasını da tamamladık. Ben size son bir kez hatırlatma yapayım. Ben 60 tane zincirle başladım. 60 tane zincirin genişliği benim elimin ölçüsüne göre 34 santim olmuş. Eni 34 santim. Askılarından itibaren de 34 santim olmuş. 34'e 34. Lastiğini sık iğnelerin arka tarafından alarak yaptık. Korsaj şeklinde yaptık. Burada waffle örneğimizi kullandık. Tamamen tasarımı bana ait. Yanlarında böyle trabzan kullandık ve böyle bir askılı bluz oldu. Şöyle bir göstermek istiyorum size. Şu şekilde. Daha sonra manken de almayı düşünüyorum ki üzerinde güzel dursun diye. Bluzumuz bitti arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.